Evet arkadaşlar, balkonumuz bu genişlikte oldu. Daha fazla geniş olamıyor. Çünkü uçlar çürümüş. Onlara güvenilip yapılamayacağı için. Böyle burayı uzatacaktık. Fakat tahtamız bitti. Bir tahta siparişi vermeliyiz. E, çatımız böyle. Çatıyı söküp uzatmak gerekirse çok aşağı inecek dedi usta. Yani o kadar aşağı iner ki dedi. Şu gördüğünüz alan çok kısa kalır. O yüzden orayı da uzatamadık. Dedik hem tahta siparişi ver hem çatı olmayacak. Hadi çatıyı alttan ilave edecekti. Ay dedik kalsın. Ben şuraya alın tahtası alacağım aşağı kısma. Dalgalı dalgalı. O gördüğünüz şu kısım. Aşağıdan görünüşü güzel kalacak. Bu kenarlara da korkulukları alınacak. Şimdi burayı bir göstereyim dedim size. Aşağı inip boruları da göstereceğim. Tesisatlar altı alındı. Onu da göstereyim. Ve banyodaki boru tadilat, tamiratı yapılıyor. Ee, klozetin biraz zorlu bir şey. Onu yapıyorlar. Çatlamış çünkü boru. Gördüğünüz gibi sadece şu saatin olduğu yer açıkta kaldı. O da saatin altına kadar beton döktür dedi usta. Üstüne de kapakla bir kapatacağız. Borular gömüldü. Burada olabilecek en mantıklı şekilde yapılmaya çalışıldı. Ben şu gördüğünüz balkonu görüyorsunuz. Çıkışı oralar hep düzelecek. Şuraya e, eşeceğim burayı. Buradaki bütün molozlar kalkacak. Onun oraya iyi bir toprak koyacağım. Yarın inşallah. Sonra üzümleri buraya, bu alana dikeceğim. Gördüğünüz gibi. Şu borunun bittiği yere. Üzüm uzadığında yukarıya, sonra da balkona saracak. İçeride de Ömer Usta dediğim gibi akan yeri yapmaya çalışıyor. Zor bir iş tabii ki. Bu ocak üzerine, şömine üzerine bir tanesi kalas oluyor, diğeri çürük dedi usta. Ondan olmaz dedi. Hani o tahtaların kullanılma ihtimali yok. Sonra benim depomda e, ayaklar var buradan söktüğümüz. Onu silip temizleyip buradaki gerekli olan ayaklar. Çünkü ara ara ayak konulacak buralara. Onu usta silecek, ayak yapacak. İkişer metre yukarıya doğru balkonun kenarlarını tutması için. Oduk oğlum yemeğini yedi. Simavlı kuru mama yedi yer. Tavuğunu bile yemedi. Canı öyle istiyormuş bugün.
Çok yoruldum. Neyse ki şu banyoda yapılırsa rahat edeceğiz. Çünkü o çok zorluyor beni. Gir çık kapa. Ee, yarın usta faslı yok. Yarın İslam Usta da aramadığına göre şu anda hiç usta faslımız yok. Fayans için ararsa tahmin ki etmiyorum arayacağını. Öyle gördüğünüz gibi altın oturuyor orada. Bugün de böyle. Bahçe yine karışıyor. O yüzden öyle çok derli toplu olamıyoruz. İş bitmeyince burası karışacak. İçeriği temizlemenin hiçbir anlamı yok. Çünkü ustalar gelip gelince batıyor. Hele ki şu balkon çakılırken içerideki toz yığınını görmeliydiniz. Bugün de akşam oldu. Fidanları diktiğim için çok huzurlu ve rahatım. Onları hallettiğim için. Ee, üzümü de yarın dikersem orayı iyice temizleyip, biraz zor iş tabii ki. Çok güzel olacak her şey. Evet arkadaşlar. Karşıda da ne ateş yakıyorlar, nasıl fena. Görüyor musunuz? Ama kırmızı kırmızı gözükmüyor burada. Bugün de akşam oldu. Bir yağmur damlası damladı kafama. İyi geceler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Etmedi. Şurada kestiğimiz ağacın bir sürü çalıları vardı. Onları bu şekilde yığdım. Nasıl yanacak hiçbir fikrim yok. Aşağıdakini de yığdım. Geceye bakın. Gece kızım, bu akşam eve gelecek mi? Uy, gelmeyecekmiş, bakar mısınız? Sen çok tatlıydın ya. Güzel gözlüm. Aşağıya da bir kısmını yığdım. Bu tuvalet, o iki şey bir yanmalı. Çok ihtiyacım var bu çöplüğün kalkmasına ama biraz kuruyacak galiba. Çünkü ortada çok fena duruyor. Zaten şunlar da budanınca gene olacak yani de. Yapacak hiçbir şey yok. Şansa bakın, şansa bakın. Bakın bakın. Bakın bakın, komediye bakın. Karaca mıdır nedir bu? Baba baba baba. Allah Allah. Ya şundan öğrenmeliyiz mutluluğu. Gece. Aşkım gelmeyecek mi bu akşamda? Vay tipsiz tipsiz. Tipsiz. Ay.
Bir sıra daha yapılsa çok iyiydi ama olmuyor maalesef. Tahtamız bile var aslında. Kısmet. Ay. Gördünüz mü? Moduk. Şşt. Oğlum. Moduk'un da bir kulağı sağır gibi geliyor bana. Hiç dinlemez beni. Gece. Annem gel hadi eve. Gel. Hadi gel. Pis, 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 pis. Hadi gidelim eve. Ustanın iş bitmedi. Zor bir iş galiba. Gece. <laughs> Pis, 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 pis. Hadi gel. Gel kızım eve, hadi gel. <laughs> Allah'ım çok tatlı. Şu yeşil örtü de kalkmalı artık. Yarın onu, onu bir şekilde bir yardım alarak kaldırmalıyım. Görüşürüz arkadaşlar. Gece eve geliyor galiba. Terbiyesiz. Vay seni fena. Uyuyor. <laughs> Şans. Şans sen ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, balkonumuz bu genişlikte oldu. Daha fazla geniş olamıyor. Çünkü uçlar çürümüş. Onlara güvenilip yapılamayacağı için. Böyle burayı uzatacaktık. Fakat tahtamız bitti. Bir tahta siparişi vermeliyiz. E, çatımız böyle. Çatıyı söküp uzatmak gerekirse çok aşağı inecek dedi usta. Yani o kadar aşağı iner ki dedi. Şu gördüğünüz alan çok kısa kalır. O yüzden orayı da uzatamadık. Dedik hem tahta siparişi ver hem çatı olmayacak. Hadi çatıyı alttan ilave edecekti. Ay dedik kalsın. Ben şuraya alın tahtası alacağım aşağı kısma. Dalgalı dalgalı. O gördüğünüz şu kısım. Aşağıdan görünüşü güzel kalacak. Bu kenarlara da korkulukları alınacak. Şimdi burayı bir göstereyim dedim size. Aşağı inip boruları da göstereceğim. Tesisatlar altı alındı. Onu da göstereyim. Ve banyodaki boru tadilat, tamiratı yapılıyor. Ee, klozetin biraz zorlu bir şey. Onu yapıyorlar. Çatlamış çünkü boru.
Şans. Ne yaptın oğlum? Sen gidip o şey mutfakta bir şeyler yırtmışsın. Fırsattan istifade bir içeri girmişsin. Ah. Poşetlere koyduğum erzaklardan nişastayı bulmuş, tırtıklamış şans. Eşek. Şş. Çük çük çük.
Şimdi de ayağımın ucunda döne döne oynuyordu. Şimdi yalanıyor. Baksanıza ayaklarının temizliğine. Ama mis gibi çocuğum benim, mis. Pıyıl pıyıl. Şu, <laughs> şu yastığı birden hatırlayıverdim. Şurada gördüğünüz pullu yastık. Yeni almıştım koltuğu. Bu Çiçi diyen doğamız demişti ki Çiçi pıyıl pıyıl. Çok güzel bu yastık. Evet. Onu da yad ettik. Pist. Çok duyuyor. <laughs> Bakın. Gece de geldi ama. Nereye gitti bakayım hele. Ay, bakayım. Gece. <laughs> Aa, derler ya ebem öldü yer bana kaldı. Kaçak gecenin yerini almış. Ay, her yerim tutuldu kız. Vıy vıy vıy. Gece. Anam geri mi gitti bu? Yerdedir. Ay karanlık oldu, hiçbir şey çekemem. Çekilmiyor. Beni görüyorsunuz gereksiz yere. Berbat bir haldeyim. Ay. Ay. Tokamı takmaya çalışıyorum. Takamıyorum. Gideyim bakalım, ustalar devam ediyor. Maalesef çok zorlandılar. Bir tane fayans kırılacak. Tekrar yapılacak. Ay, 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 ay. Şans böyle debeleniyor işte. Şebek.